Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün e, Contemp adında bir korku oyunu oynayacağız. Çok gerçekçi bir korku oyunu olduğu söyleniyor. En son gerçekçi bir korku oyunu oynadığımda neler yaşadığımı biliyorsunuz. E, milyon tane bug'la oyunu <laughs> oynayamamıştık ama bu sefer inşallah herhangi bir sıkıntı olmadan e, oynayacağız. Bir options ayarlarına falan filan bir bakayım. Herhangi bir şey yok. Trailer bilmem ne. Okey, başlayalım oyuna. Daha fazla korku oyunu gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bu arada e, oynamak istediğim, ya oynatmak istediğiniz korku oyunları varsa da e, yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi sol, oha, suratımın sol tarafı, sağ tarafı daha doğrusu bana göre sağ, size göre sol tarafı çok şey karanlık. Şu an ne oluyor? Bu nasıl bir oyun lan? Galiba oyunu bug'a soktum yine ben ya. Allah kahretmesin, belamı versin gerçekten. Hah tamam, az önce oyunu yine bug'a soktum. Nasıl oldu bilmiyorum ama oyun tamamen karanlıktı. Bir kulaklığı çıkaracağım çünkü kendi sesimi duymam gerekiyor. Kendi sesimi duymayınca bir garip hissediyorum. Evet abi, Contemp karşınızda. Aa, çok gerçekçi grafikleri olan bir oyun olduğu söyleniyor. Okey. Şu tahta gıcırtı sesleri beni var bitiriyor. Açılan. Açamıyoruz. Çok güzel. Aa, evin etrafından dolaşmamız gerekiyor sanırsam. Hemen evin etrafından bir dolaşalım. Ha, şuraya gidebiliyoruz. Okey, tamam, şuraya gidelim. Buradan bir şey yapacağız herhalde. Ee, dediğim gibi eğer böyle daha fazla korku oyunlarının gelmesini istiyorsanız lütfen ee, okey, aldık. Ee, yorumlarda hangi korku oyunlarını oynamamı istediğinizi de söylemeyi unutmayın. Ee, beğenirseniz de hem video önerilenlere çıkıyor kanal, böyle daha e, insanların gözüne çarpmış oluyor. Hem de yorumlarınız da aynı şekilde daha fazla insanlar e, görebiliyor. Bu arada vantilatörüm açık, umarım çok fazla cızırtı sesi gelmiyordur. Okey, şimdi anahtarı aldık, içeri girdik. Bu nedir babo? Vaa, kadın suratı gibi bir şey sandım lan. Ha siktir, buradan kadın suratı gibi gözüküyor ha. Şöyle bakınca. Ananı sikeyim. Peki. Um, bir hanımefendi. Okey. Um, korkmalı mıyım? Korkmalıyım çünkü korku oyunu oynuyorum. Nasıl bir soru bu? Ha siktir. Eyvah. Burayı açamıyorum. Peki. Peki tamam, sakin. Karakter bir de çok hızlı gidiyor. Karakter çok hızlı ilerliyor. Bu benim geriyor. Banyodayız. Banyoda herhangi bir şey var mıdır? Kolay gelsin. Hamam böceği var. O da olur. O da olur. Hamam böcekleri nükleer patlamalarda bile biliyorsunuz radyasyona etkilenmiyor. Böyle bir özellikleri var. Yaşayabiliyorlar hala radyasyon bölgede. Mesela Çernobil'de yaşayan hamam böcekleri var arkadaşlar. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim.
Abi kolay gelsin. Ne oluyor? Ay. Bir şey diyeyim mi? Oyun bu arada harbi çok güzel gözüküyor. Oyun harbi çok güzel gözüküyor bu arada. Korktuğum için çok fazla etrafa bakamıyorum ama. Daha doğrusu korktuğum için etrafa bakabilmem gerekiyor mantıken. Önüme bakmamam gerekiyor. Ama yine sağdan soldan bir şey çıkarsa. Ne oluyor abi? Kasetle. Ben mi yaptım bunu? Bunu ben mi yaptım? Aa, okey. Soldan izleyelim abi. Bir yandan sağımıza da bakalım. Hiçbir şey yok. Aa var. Bu ne? PlayStation değil. PlayStation açılışı falan mı dedim?
Parts of your body broken. Karen, tell us about
Tell us Now, I've never tried it myself. You may be surprised to hear that.
Very surprised.
But I'm told it's not easy to spin around on your head. And health professionals say it may not be safe either.
Kafanın üzerine dönmek zor falan filan diyor.
They're seeing some injuries.
Yaralanmış birisi bunu yapmaya çalışırken falan diyor. The Returner. Anlıyorum. Devam edelim babacım. Telefon nereden çalıyor? Buradan çalıyor. Okey. Um, evet kimse konuşmayacak mı? yedi gün içinde öleceksin. Ananı sikeyim. Arkamda bir şey var değil mi? Yok. Biri nefes alıp veriyor sürekli. Ha siktir. Yeter. Yeter. Nefes alıp durma yeter. Telefonu hala yanımda mı taşıyorum ben? Peki bir üst kata çıksak hiç fena olmaz. Bir üst kata çıkalım. Üst kata çıkalım. Oğlum çok geriliyorum bak. Korku oyunlarında çok fazla da konuşamıyorum. Evet radyo açıldı.
There's an aching deep inside that no longer I can hide, and it's telling me once more it's time to roam. But I cannot tell when I'll be coming home.
Ne oluyor oğlum? Abi bak korku oyunlarında ses çok önemli. Farkındaysanız karşımıza hiçbir şey çıkmadı ama sesler korkutuyor. Ve oyunun ses dizaynı çok iyi. Aa buraya geldik tekrardan. Açamıyorum, çok güzel. Burayı açabiliyor muyum?
Very well. See, there's the North Star guiding me, and a light on the horizon showing where I long to be.
Okey.
I travel on.
Bir saniye, bu ne?
Aa. Okey. Aldık ve susturduk galiba radyoyu. Neden öyle bir şey yaptık? Radyodaki adam umarım sinirlenip gelip bizi öldürmez. Ya korku oyunu olduğu için bunlar biliyorsunuz her şey olabilir. What? Bir saniye, buraya zaten girmemiş miydim ben? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hayır. Abi gözünü seveyim lütfen. Yapma. <laughs> Kimse yok. Boş. Burası boş. Burası boş. Burası boş. Kimse yok. Kimse yok. Birazcık ucuz korkutmalar ama korkutuyor yani. Önemli olan korkutması değil mi? Ucuz ya da gelişmiş olması değil. Buraya girebilir miyim artık? Giremiyorum. O zaman şu ilerideki odaya gireceğim büyük ihtimalle. Kolay gelsin. Oğlum çok gerildim. Aşırı gerildim. Siz geriliyor musunuz bilmiyorum. Geriliyorsanız yorumlarda yazmayın. Yok, giremiyorum buraya. Aa, burası açılmış. Eyvah. Bak, tavan arasıysa kesin bir şey olacak. Kesin bir şey olacak. Tavan arası abi. Kesin bir şey olacak. Net bir şey olacak. Bu ne? Birinin suratı. Peki abi. Net bir şey olacak. Ananı sikeyim. Abi jumpscare koridoru, hazır mısınız? Geliyor jumpscare. Kesin geliyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Kolay gelsin. Ben gidiyorum. Evime gidiyorum ben. Arabaya dön. Arabaya dön. Lütfen arabaya dön. Koş. Contemp. Ah, çok gerici. Çok aşırı gerici. Oh. Aşırı gerildim. Aşırı gerildim. Evet. Arkadaşlar. What? What? Neden menüde zıplayabiliyorum? Oha, yürüyebiliyorum. Ha siktir. Bir saniye. Menüde zıplayıp yürüyebiliyorum. Niye? Peki. Evet arkadaşlar. Ee, Contemp buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz korku oyunlarını oynamamı istiyorsanız itch nokta i o'dan böyle kısa kısa korku oyunları seri olarak değil, kısa kısa tek bölümlü korku oyunlarını oynamamı istiyorsanız lütfen e, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın.
Alırız ki. Ayrıca bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Umarım Contemp'i beğenmişsinizdir. Elimden gelince hızlı video atmaya çalışacağım bundan sonra. Ee, her ay bir video. Ha işte her ay bir video. Her ay bir video değil. Her gün bir video. Bir ay boyunca falan. Evet. Ee, kesinlikle sözünü tutuyorum bunların. <laughs> Neyse. Ee, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Büyük konuşmuyorum. Büyük konuşmuyorum ama haftada iki üç video atmaya çalışacağım en az. Ee, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle gerilimli, korku dolu oyunlar biliyorsanız açıklama kısmında, e, bu arada oyunu indirebilirsiniz açıklama kısmında. Yorumlara da yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Pornhub sesi. Zil sesi bu bak. Hadi bay bay. Çok garip oldu ama.